الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب.
Hünkârım, vakit geldi.
İbrahim.
Ben Süleyman, Sultan Selim Han'dan olma, Valide Hafsa Ayşe Sultan'dan doğma, Hanedan-ı Ali Osman'ın onuncu padişahı, cihana hükmeden, doğuyu ve batıyı dize getiren, topraktan gelen ve yine ona dönecek olan ben, Süleyman. Dostun sesi beni çağırıyor. Bir Ademoğlu ölünce kalbine ne olur? Kan ve can çekilince ne kalır geriye? Aklın yolları kifayetsiz bunu çözmeye. Sadece kalp bilir hakikati. Büyük bir şölen ve vuslat bu. Pek az kula nasip olacak muhteşem bir hayatın duası. Başımın üstünde sema, dallarımın arasında bir ferah rüzgar, köklerim en derinlerde. Ben, Süleyman, ne tahtı ne tacı, sadece aşkı ve dostluğu alıyorum yanıma. Uyanmaya gidiyorum şimdi. Bilsin bunu Ademoğlu. Bilsin ve hatırlasın. Bitti saltanat. Bitti güllerin hüznü. Bitti bu rüya. Ne hükümdarlık kaldı ne taç. Ellerim boş geldiğim bu dünya evinde, ellerim boş çıkıyorum. Kalan sadece bir avuç toprak. Herkes bilsin ki bu dünyadan bir Süleyman geçti. Cenab-ı Hakk'ın aciz kulu Süleyman.